Televizyon kanalının yayınına bağlanıp İsmail Saymaz'ı moderatörü ve hatta kanalı FETÖ'cü olmakla suçladınız ve bu olay da günlerce ülkenin gündeminde kaldı.
FETÖ'cü olmakla değil ama işte isim vereceğim, siz veremiyorsunuz herhalde. Mesela Hülya Hökenek ve Fatih Altaylı'nın Öcalan'la görüşmesini hatırlattım. Ya da işte İsmail Saymaz'ın hem FETÖ hem de PKK'yı destekleyen tavırlarını hatırlattım. Siz buyurun soruyu sorun.
Şimdi İsmail Saymaz için İsmail Saymaz'ın FETÖ konusunda, PKK konusunda, hatta kapatılan PKK kanalında söylediği sözleri var. Mesela Hendek terörüyle devlet mücadele ederken sadece devleti suçlayan ve şöyle diyen, Türklerle Kürtlerin arasına devlet çukur açmıştır diyen sözleri var. Ya da biz kelle koltukta FETÖ'yle 17-25 Aralık sonrası mücadele ederken mesela 2015'te cemaatin bankasına el koy, cemaat yasal hakkını kullanıp yargıda itiraz edince kaos çıkarıyor de gibi böyle tweetleri var dediniz. O da dedi ki sizin için Hilal Kaplan çözüm sürecinde poşu bağlayıp süreç bitince asker postalı giymiş bir kadın. Hilal Kaplan Taraf Gazetesi'nin tetikçisidir. Ben bu stüdyolarda cemaatçilerin yüzüne konuşurken gıkını çıkaramıyordu. Ben İlhan Cihaner'i, Hanefi Avcı yazdığımda cemaatin bulunduğu gazeteden bana ateş ediyordu. Hilal Kaplan kim olabilir? Kaplan Fethullah Gülen için şiir yazmış bir kadın dedi. Bunlar İsmail Saymaz'ın ifadeleridir. Ve sizi kanaldakiler, moderatör vesaire dahil itibar suikastı yapmakla suçladılar. İddia edildiği gibi onları FETÖ'cülükle veya yaptıkları şeylerle suçlayarak itibar suikastı yaptınız mı? Yaptığınızı düşünüyor musunuz?
Ya şu çok hoş gerçekten. Şimdi programda ben yokum. Benim arkamdan konuşuyorlar, atıp tutuyorlar. Ama ben programa bağlanıp onların yüzlerine bazı şey söyleyince ve bu şeylerin hepsi belgeli, anlattım orada tek tek. Yargı kararları da var bazı mevzularda. Ben itibar suikastı yapmış olurum. Bu iş nasıl oluyor? Yani ben yokken arkamdan konuşanlar ki telefonu yüzüme kapatıp söyledi İsmail Saymaz o sözleri. Yani karakterinin de bir gereği. Yani delikanlıca yüzüme söylenmedi.
Evet, sizi yayından aldıktan sonra söylediler, doğru.
Ve ben tek tek hepsine cevap vermek istiyorum. Yine aslında uzun olarak bunu yine YouTube kanalımda Habertürk'te Mizansen'in bittiği gece başlığıyla anlattım. Şimdi birincisi İsmail Saymaz Radikal'de yazdığı dönem radikal solcu birisi. Fakat Ergenekon'u destekleyen haberleri var. Yani Ergenekon'un silahlı bir terör örgütü olduğu tezini destekleyen haberleri var. Radikal kimin gazetesi? Eyüp Can Genel Yayın Yönetmeni. Eyüp Can dediğiniz FETÖ'nün prensi yetiştirmesi bir adam. Dolayısıyla parladığı yer bu anlamda o haberlere imza attığı yer zaten FETÖ'cü birisinin yönettiği bir gazete.
Bana mesela Taraf Gazetesi'nin tetikçisi diyor. Ben Taraf Gazetesi'ne 1,5 yıl yazdım ve haftada bir, yani İsmail Saymaz gibi tutup yayın odasına girip haberler yapıp muhabirlik vesaire böyle bir süreçten geçmedim. Sadece siyasi yorum yaptım haftada bir. Eğer bir tetikçi söz konusuysa mesela Ergenekon'u FETÖ'cü oradaki tezleri destekleyen haberlerini hatırlatmak isterim. Onun dışında yine o Radikal'de yazdığı dönem İlhan Cihaner davasından sonra ayıldım diyor bu meselelere ve Ergenekon FETÖ'cü tezlere karşıt haberleri ondan sonra yapıyor. Ama mesela bu yanılma payını başka kimseye uygun görmüyor kendisi. Yine radikal solcu olduğu dönem Atatürk diktatördü, Atatürk'e karşıyız falan diye açıklamaları var. Fakat şimdi yani o dönem Atatürk'e karşı olan, işte PKK'ya mücadeleye, Hendek teröründe PKK'nın kanalına çıkıp konuşan, mekap giyen İsmail Saymaz diyelim. Şimdi Sözcü'de Atatürk kalpağı takıyor. Mekap biliyorsunuz PKK'lıların giydiği. Şimdi Atatürk kalpağı takıyor. O zaman ben de ona öyle derim. Şimdi FETÖ meselesine gelince de bu konuştuğum haber kanalı 15 Temmuz gecesine kadar Zaman Gazetesi'nden sonra en çok FETÖ'cünün çıktığı haber kanalı. Şimdi ben bunu söylemeyeyim mi? Yani siz böyle bir kanalda eğer bana herhangi bir ithamda bulunacaksanız halkın da bunları bilme hakkı yok mu? Fakat işte devamını getirtmediler maalesef. Yüzüme kapattılar. Diğer meselede de
Tabii herkes şok oldu. Yani siz şimdi bir anda bağlanıp onları söylemeye başladığınız zaman ben bu arada bir şey söyleyeyim.
neden biliyor musunuz? Ya ben klasik bir yazar değilim Buket Hanım.
Ben gözlerime inanamadım. Ya onu anlatmak istiyorum. Yani hani ben böyle izlerken dedim ki hani doğru mu görüyorum acaba, <laughs> yorgun muyum da beynim <laughs> bana bir oyun mu yapıyor? Çünkü yani şimdi Türk televizyon tarihinde pek örneği görülmüş bir şey değil.
Evet, yani ben klasik bir gazeteci yazar değilim. Genelde gazeteciler, gazeteci milleti 40 kişi 40'ı da birbirini tanır. Çoğunluğu akçeli işlerle ilişkilidir, kaşeli çalışır ve çok fazla değer yargıları da yoktur. Ben hakikaten kalemimi sadece doğru bildiğim ve hakikat bildiğim meseleler için
Muhafazakar camiada da var böyle isimler yalnız. Yani hani evet evet.
elbette var. Her camiada var.
<laughs>
Dolayısıyla ve çoğunluktalar, hiç kimse kusura bakmasın, çoğunluktalar. Fakat dediğim gibi hakikati savunan, hakikati söylemek için de bu mesleği yapanlar var. Yok değil elbette.
Tabii ki.
Ben bu anlamda dengeyi devam ettiren bir gazeteci değilim. Ben denge unsurunu bozan bir gazeteci yazarım. Ya mesela Trump'a sorduğum soru da böyleydi benim.
Onu soracağım birazdan.
O da Türk basın tarihinde bir ilktir.
Ben oradaydım.
Evet.